4 harfli olması bile yeterli. Bir de şöyle niteliğinden bahsediyoruz. Gökyüzünün mavi görünmesini sağlayan gaz.
Ozon.
Neydi efendim?
Ozon.
Ozondu efendim. Gayet güzel, gayet güzel. Bir bağlaçtan bahsediyorum. Kısacık da bir soru elimdeki. Aslına bakarsanız sizin sorularınız hep böyle kısa kısa. Gelsin. Sebebi anlatırken kullandığımız bağlaçtır.
Çünkü.
Nedir efendim?
Çünkü.
Çünküdür. Gayet güzel, gayet güzel. Bir erkek ismi, yaygın kullanılan bir erkek ismi. Anlamı şurada gizli. Gerçekleşmesi arzu edilen gaye, erişmek istenilen dilek. Arzu, gaye, dilek kadın ismidir.
Murat.
Bu erkek ismidir.
Murat'tır.
Gayet güzel. Altı harfli tek kelime. Güzel ilerliyoruz. Güzel ilerliyoruz. Buyurun gelsin efendim yeni soru. Hiç bozmayın. Genellikle çift atın çektiği dört tekerlekli binek arabasıdır. Eskilerde kalmıştır. Şimdilerde de var ama turistik olarak kullanılıyor. Otantik.
Fayton.
Neydi efendim? Fayton da onun ismi. Tamam, tamam. Altı harfli tek kelime. Dur bakalım rahatça cevaplayabileceğiniz bir kelime miymiş? Biraz merak içerisindeyim. Size uzak bir şey. Bana da uzak bir şey. Takviye peruğu. Neydi onun ismi?
Postiş.
Neydi efendim?
Postiş.
Tebrik ederim Çağdaş Beyciğim. Bakın göz açıp kapayıncaya kadar, yani 45 saniye gibi bir sürede yarışmanın tam ortasına ulaştığınız bugünün en hızlı başlangıcıdır bu. Buyurun efendim, devamı da öyle gelsin. Diyor ki birine zarar verecek nedir?
Ah almak. Ah almak.
Birine zarar verecek bedduasını üzerine çekmek. Çok güzel, çok güzel. Haydi yenisi geliyor. Korkuya teslim olmama yetisi. Basit düşünün.
Cesaret.
Nedir?
Cesaret.
İyi gidiyoruz. Hiç ürkmeyin efendim. Cesaret kadar kolay bir soru. Yine bir duygu hali. Nedir? Acıma duygusu.
Merhamet.
Bam! Şimdi bir nefes alalım. <laughs> Tamam.
<laughs> Gerçekten.
Şimdi bir nefes alalım. 5200 puana ulaştık. 9800'e de ulaşabilecek durumdayız. Elimde size soracağım 5 tane soru kaldı. Maşallah çok güzel geldiniz buraya kadar. Hem de çok güzel. Elimizde 3 dakikadan fazlası var. Zaten derdimiz mümkün olduğu kadar yüksek süre arttırmak. Değil mi? Yapılabilecek şey şudur. Gördüğünüz gibi patlatın yine. Ama 30 saniye süreniz var. Daha uzun düşünebilirsiniz. Akıtmayın yani sürenizi.
Hı hı.
Risk alın. Buyurun. Çok da zor değil. İki kelime ama diğerlerinden daha uğraştırıcı olabilir.
Öyle mi?
Bir görelim. Askeri uçakların ve operasyonların yönetildiği karargah. İki kelime. İki kelime.
Hava üssü.
Nedir efendim? Vallahi bravo. Açıkça söylüyorum, ben harf almadan bilemezdim efendim. Dikkat. Yine dikkatli olunması gereken bir soru. İyi yapıyorsunuz. Bir nefes alıyorsunuz, sonra cevap veriyorsunuz. Gelsin bakalım. Kalıplaşmış bir tabir. Ama nasıl kalıplaşmış? Peki veya pekala anlamındadır. Genellikle nedir?
Öyle olsun. Öyle olsun.
Hocam Vallahi bravo. Soruyu bile okumadan tebrik ediyorum sizi. İki kelime şöyle sorulmuş, bu basit. Toplu taşıma araçlarındaki seyirlik mevki nedir?
Cam kenarı. Cam kenarı.
Cam kenarıdır. Gayet güzel. İkisinden de korkmuyorum. Açıkça söyleyeyim. 2 dakika 42 saniye var elimizde. 10 harfli cevaplar pek öyle korkulacak şeyler değil. Şu 14'lünün içerisinde ürktüğüm bir hava üssü vardı, bir de öyle olsun vardı. Onları da zaten çok rahat atlattınız.
Görev.
Bunlarda da takılmazsınız. Batı kökenli bir kelime, tek kelime. 10 harfli tek kelime şöyle de sorulmuş. Eğlendirmek amacıyla yapılan ilgi çekici gösteri. Sözlüğü açtığınızda da bu yazar, bu Fransızca kökenli sözcük için.
Atraksiyon.
Ne diyeceksiniz?
Atraksiyon.
Atraksiyon. 8800 yaptı kasayı. Bu da son soru, son cevap. Gelsin. Bir görevliyi geçici bir süre işten uzaklaştırmak. O kişiyi diyelim
Kızağa çekmek.
gibi bir şey.
Kızağa çekme.
Daha yaygın kullan.
Açığa alma.
Açığa almak.
Açığa çekme.
Durdurun şunu, durdurun şunu. İlk söylediğiniz efendim MMA diye bitirdiniz, mekmak diye bitirin onu.
Açığa çekmek. Açığa almak.
Açığa almak 1000 puan değerinde. Bir an nabzım hızlandı.
Gerçekten mi?
Bir de diyordunuz ki grubun içerisinde en düşük puanla buraya kadar gelen isimdim ben. 2 dakika 17 saniye.
Şanslıydım.
Şans, sadece şansla açıklanamaz efendim bu performans.
Şanslıydım.
Tebrik ediyoruz. Hak ettiğiniz alkışı da alın lütfen.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.